Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. İblisin aldattığı insan tipine baktığımızda elli yedinci ayetten gidiyorduk. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ. Kimdir o yanlış yapan zalim kimseden? Hatırlatılınca efendisinin ayetleri ve evrada anha ve peşinden onlardan yüz çeviren, sırtını dönüp giden ve nesiye ma kaddemet yedahu ve elleriyle işlediği amelleri unutan kimseden daha zalim kim vardır? İblisin amacı insanlara bu Kur'an'ı hayatlarından çıkartmaktır. Fark ettiyseniz burada ne diyor? Kendisine efendisinin Allah'ın ayetleri hatırlatıldığında onlardan yüz çeviren ve elleriyle yaptığı yanlışı da unutan, görmezlikten gelen. Bu ayeti okurken günümüze gelelim. Günümüzde iktisatta bakıyorsunuz kararlar alınıyor. Özellikle faiz ismini çok duyuyorsunuz. Şimdi faiz olmaması gerekiyor. Bunu söylediğiniz zaman Allah emrini Kur'an'a göre, vahye göre onu umursamıyor. Sen neden bahsediyorsun deniliyor. Ve yüz çevriliyor. Sen kafayı yemişsin. Günümüzdeki iktisadi şartlarda faiz gerçek bir etkendir deniliyor. Oysa tüm ülkeler faizi sıfırlamaya çalışıyorlar. Her nedense ülkemizde bu bir türlü kabul edilemiyor. Ondan sonra da Müslümanız diye dolaşıyoruz. İşte o ayeti sadece bu misalden anlarsak, Allah'ın yasağı hatırlatılınca Allah ayeti bu yanlıştır diye elleriyle yaptığı, yani o yediği alıp verdiği faizi görmezlikten gelip de o Allah emrine baş kaldırandan daha yanlış yapan zalim kim vardır? İnna cealna ala kulubihim. İşte onların kalplerinin üzerine bir kın yaptık. Yani kılıf yaptık. Örttük onların kalplerini. Mühürledik gibi. En yefkahu, en yefkahuhu. Öyle yaptık ki anlamasınlar. Anlamasınlar diye biz kalplerinin içinden geçen o eğri doğru ilhamının farkına varıp da onu ayırt edip de doğru yola gelemesin diye.
yaptık diyor. Niye yapıyor bunu Allahu Teala? Çünkü o Allah ayetleriyle alay ediyor. Onları ciddiye almıyor. Kesin kes inkarcı oluyor. Böyle bir net tutumundan sonra Allahu Teala da öyle mi yapıyorsun? Tamam. Seni kafir yapıyorum. Onun o inkarını onaylıyor. Ve böylece içinden geçen o vicdani ilhamlar örtülüyor. Aşıma uğranıyor. Aşıma uğruyor. Aşınıyor. Bir etkisi kalmıyor. Ve fi âzânihim vakran. Kulaklarına da bir sağlık yapıyoruz. Artık o vahiy okunduğu zaman buradan gelip buradan geçer. Hiçbir ehemmiyeti kalmıyor. Ve in ted'ûhum ilel hüdâ, artık onları siz hidayete, yani bu Kur'an'a, Resul'e çağırsanız dahi doğru yola, felen yehtedu izâ ebede. Asla onlar o vakit onları çağırdığınızda hidayete gelecek değillerdir. Bakın iblis nasıl insanları aldatıyor ve ne duruma sokuyor. elli sekizinci ayetten devam edelim şimdi. Ve rabbukel af ve rabbukel gafuru zu er-rahme. Zür rahme. Efendin, Rabbin gafur, çok bağışlayıcıdır. Böyle inkarcı bir tutuma sahip bile olsanız, inkardan vazgeçerseniz o çok bağışlayıcıdır. Tövbe etmeniz gerekiyor samimi bir şekilde. Zür rahmet, iyiliğin, güzelliğin sahibi, kaynağıdır. Lev yu'âhizuhum bimâ kesebu. Eğer onların bu yanlış tutumlarının sonucu olarak onları hemen kazandıklarından ötürü cezalandıracak olsaydı, le'accele lehumul azâbe, azap konusunda acele etseydi, bellehum ma'idun. Hayır, öyle yapmayacak. Aksine onlar için bir randevu vardır. Len yecidu min dunihi mev'ile. O randevu geldiği zaman, yani buluşma günü, o buluşma gününden bahaneyle, mazeretle kaçıp kurtulacak değillerdir. Eninde sonunda Rabbin huzuruna geleceklerdir. Ve tilkel kura ehleknâhum lemmâ zalemu. Ve işte bu şehirler, onları yanlış yaptıkları zaman helak ettik. Ve cealnâ limehlikihim mev'ida. Ve onların helakleri için bir randevu tarihi belirlemişizdir. İşte bu tarihlerin belirlenme süreci Kadir Gecesi oluyor. Kadir Gecesi böyle önemli olaylar vuku buluyor.
Şimdi e, görüyorsunuz, Efendimiz insanları imtihan ediyor. İnsanların tutumlarını kendilerine, gayretlerini kendilerine bırakıyor ve bağlıyor. Efendimizin isteği herkesin hidayet üzere fıtratlarına dönük bir şekilde cennete ulaşmalarıdır. Ancak kendisi bir imtihan kararı aldığı için insanları test ediyor. Yıpratıcı bir imtihandan geçiriyor. Ona göre hidayeti isteyen ona göre karar alacak, dalaleti isteyen de ona göre karar alacak. Ve sistem gereği herkes yaptığının sonucunu görecek. İblisin aldattıklarından olmamak duasıyla Kur'an'la kalalım. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.